Çobankale, diğer adıyla Koyunhisarı, Hersek, Altınova, İznik yolu üzerinde bulunan bir kaledir. Bu yol 19. yüzyıl sonlarına kadar kullanılmış önemli bir ticaret ulaşım yoludur ve Osmanlı dönemindeki adı Bağdat yoludur. Osman Bey burada Bizans ordusunu bozguna uğratarak bu topraklara Türk egemenliğinin mührünü vurmuştur. 16. yüzyılda yaptırılan Hersekzade Ahmet Paşa Camii iki kubbeli olup çeşitli dönemlerde onarımlardan geçirilmiştir. Hersekzade Ahmet Paşa Camii'nin yakınında bulunan hamam günümüze kadar ayakta kalabilmiştir. Ayrıca hamamın yakınında tek gözlü su deposu olup diğer yanında da çeşme vardır. Çiftlikköy'de başkent bir sahil sitesi içinde halk arasında Kara Kilise olarak anılan yapı Roma dönemine ait su mimarisi yapısıdır. Bizans döneminde kilise haline getirilmiştir. Her ne kadar dört köşede kapalı birer mekan halinde bulunan egzektralarıyla Bizans mimarisinin çok kullanılan bir tipi olan kapalı Yunan haçı planı gösteriyorsa da bir apsisi bulunmasıyla dikkati çeker. Kilisenin ana yapısı Kurtuluş Savaşı sonrası köyü terk eden Yunanlılarca yakılmıştır. Atasporu yağlı güreşler her yıl Yalova'da ayrı bir heyecana sebep olur. Tam bir asırlık geçmişe sahip Fevziye Yağlı Güreşleri Fevziye Köyü'nde yapılır. Yalova güreş dalında Türk, Balkan, Avrupa ve dünya şampiyonları çıkararak bu dalda Türkiye'nin her zaman haklı gururu olmuştur.
Su kenti Yalova, termal kaplıcalarıyla ününü dünyaya çoktan duyurmuştur. Roma İmparatorluğundan Bizans'a, Osmanlı'dan günümüze imparatoriçeler, sultanlar ve daha niceleri termalin şifalı sularında farklı tedavilerle hayat bulmuştur. Termal kaplıcaları 65 derecelik sıcak suyuyla, şifalı banyo ve içmeleriyle her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin ilgi odağı konumundadır. Atatürk, Yalova kaplıcalarıyla çok yakından ilgilenmiş, Dolmabahçe Sarayı'ndan Yalova'ya sürekli gelip gitmiştir. 16 asır evvel Bizanslılar döneminde İmparator Justinian tarafından yapılmış ve zamanla afetler ve savaşlar nedeniyle toprağa gömülmüş olan Kurşunlu Hamamı 1900 yılında Osmanlı padişahlarından Abdülhamid'in emirleriyle 3 yılda tamir ettirilmiştir. Hamamın üstü kurşunlarla kaplı olduğu için günümüzde Kurşunlu olarak anılır. Valide Banyo, Bizans Kralı Konstantin tarafından 6 kubbeli olarak yaptırılmıştır. Halen 3 kubbesi yoktur. Osmanlılar döneminde Sultan Mecid tarafından onarılıp ve saray doktoru Millige'nin tavsiyesi üzerine annesi burada tedavi gördüğü için bu hamama Valide Banyo denilmiştir. Termal kaplıcaları ormanlar içinde olması itibariyle İstanbul, Kocaeli ve Bursa illerinin av sporu sahasıdır. Ormanlık alan içinde yürüyüş parkurları mevcuttur. Ayrıca amatör ve profesyonel bisikletçiler için de güzergahlar vardır.
Göz suyu 59 derece sıcaklığındadır. Radyum derecesi 2.95'tir. İltihaplı olmayan göz dokusu bozukluklarına bağlı göz hastalıklarında şifalıdır. Mide suyu termalin ilginç eserlerinden birisidir. Ülkenin ve dünyanın birçok bölgesinden insanlar buraya su almak için gelirler. Roma İmparatoru Konstantin'in İran seferine çıkmadan önce ordusu için buharlı kemerde adak yaptığı 11. yüzyıl tarihçisi Zonaras tarafından belirtilir. Niyet kemeri diye anılan bu tarihi kalıntı halen mevcuttur. Ayaklarında mantar ve çıban olanlar, romatizmalı hastalar dere kenarında çıkan sıcak suya ayaklarını sokarak şifa bulmaya çalışırlar. Bu suya da böylece ayak suyu denmiştir. Yalova termal suyu bütün romatizma şikayetleri, cilt hastalıkları, kadın hastalıkları, umumi sinir sistemi rahatsızlıkları, adele hastalıkları ve atrofi rahatsızlıklarında oldukça şifalıdır. 197 yaşındaki çınarın gölgesinde termalin şifalı sularıyla buluştuktan sonra bir bardak çay molasının keyfi bambaşkadır. Termal kaplıcaları içinde bulunan Üç Kardeşler yani Üç Azize adıyla bilinen yerle ilgili Hristiyanlara ait mukaddes vakadan bahseden vesikalarda Menodora, Metrodora, Ninfodora isimlerini taşıyan üç kız kardeşin Bitinya'da yani Yalova'da doğdukları ve Hristiyanlığı kabul ettikleri, bunların genç kızlık çağına geldiklerinde Pitya yani termal hamamlarının civarındaki tepelerden birine çekilerek burada ibadetle meşgul oldukları ve bir takım kerametler gösterip sıcak sulara gelen hastaları iyi ettikleri ve bu yüzden kızların Yalova havalisinde meşhur oldukları anlatılır. Yine aynı vesikalarda Bizans İmparatorunun Galerius Maximianus, Yalova valisinin Fronto olduğu dönemde Vali Fronto'nun kızların bu halini haber aldıktan sonra buraya bir hakim gönderdiği, hakimin kızlardan Hristiyanlık gibi batıl bir itikatı terk etmelerini, putperestlik dinine tekrar dönmelerini istediği ve kızların bunu reddetmesi üzerine bu üç kız kardeşi 4. yüzyılın birinci yarısında idam ettirdiği belirtilir. Yapılan araştırmalar sonunda bu üç kız kardeşin mezarının bulunduğu yer tespit edilmiştir. Üç Azize'nin öldürülüşünü tasvir eden yağlı boya tabloda Vatikan'dadır. Günümüzde Üç Azize için anma günü düzenlenir. Hristiyan dinine mensup kişiler Üç Azize'nin termaldeki mezarını her yıl 10 Eylül'de ziyaret ederler.
Yalova'da Atatürk'ün şimdi müze olarak kullanılan iki köşkü vardır. Biri Yürüyen Köşk'tür, diğeri de Termal Atatürk Köşkü'dür. Termal Kaplıca yöresinde yer alan Atatürk Köşkü'nün ayrı bir yeri var Yalova'da. Yalova benim kentimdir sözleriyle Atatürk'ün Termal'i dünyaca ünlü sağlık merkezi yapma projesi, yöreyi kalkındırma çabaları ve bunlara nezareti bu köşkte olmuştur. Milli saraylara bağlı olan bu köşk, 1929 yılında Atatürk'ün Yalova'yı ziyaretinde 38 gün içinde Deniz Yolları İdaresi'nce yaptırılmıştır. Atatürk yerli ve yabancı konuklarını bu köşkte ağırlamıştır. Zamanın pek çok önemli kararları da burada alınmıştır. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kuruluşu, Türk Dil Kurumu'nun kuruluşu ve Yerli Malı Haftası gibi. Köşk, orijinalinde tümüyle ahşaptan yapılmış olup iki katlıdır. 3 şeref salonu ve 11 odası vardır. Köşk bugün dönemin kullanılan eşyalarıyla müze haline getirilerek halkın ziyaretine açılmıştır.
Ormanların içinden geçen küçük ve muntazam yapılmış yollarda gezerken karşınıza doğanın muhteşem görüntüleri çıkar. Üvespınar köyünden 8 kilometre uzaklıkta su düşen şelalesi, yürüyüş parkuru ve çevresiyle bir tabiat harikası. İlin en önemli yaylası, Kocadere ve Teşvikiye beldelerinin güneyinde yer alan Delmece Yaylası'dır. Yaylanın bütün nimetleri tüm canlılar arasında paylaşılmıştır burada. Yalova'nın bir başka görünmeyen yüzü de huzurun adresi Delmece Yaylası'dır.
Sahilleri ve gece eğlencesiyle Çınarcık, yerli ve yabancı turistlerin gözde tatil mekanları arasındadır. Çınarcık sahilinden farklı bir yerdir Hasan Baba Piknik Alanı. Şehir gürültüsünden uzakta, kuş sesleri arasında yeşille toprağın bütünleştiği huzur mekanlarından birisidir. Yalova'da deniz turizminin gözdesi olan Çınarcık, Esenköy,